Merhabalar arkadaşlar. beş Ekim iki bin yirmi üç Perşembe on iki yirmi şu an saat. Bugün Gıpta'da ne oluyor, neler oluyor, neler bitiyor? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ee, dört, beş tavandan sonra e, tavanı bozmuş arkadaşlar. Çok sert bir şekilde inmemiş görmüş olduğunuz gibi kademe olarak düşmüş. Daha sonra yükselişleri var. E, çıkışları var, var falan filan. Bunu beş dakikada değil de bir dört saatte inceleyelim arkadaşlar. Ne kadar çıkar bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi özellikle arkadaşlar otuz iki seksen dört seviyesi güçlü bir direnç noktası. Onun altında da otuz bir yetmiş noktası var. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi bir tane paralel kanal çizdik tekrardan buraya. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar otuz üç doksan altı noktasından destek alaraktan kendini kırk üç yetmiş dört e, noktalarına kadar çıkarmış. E, daha sonradan arkadaşlar bugün itibariyle tekrardan düştü. E, şu an baktığımda ise arkadaşlar e, artı bir nokta seksen sekiz artış yaparak e, şurada bir bakıyorum şu an kırk iki otuz iki seviyesine kadar gelmiş. kırk iki otuz iki seviyesi şu an nerede arkadaşlar bakalım. kırk iki, kırk iki otuz iki şurası desek arkadaşlar. Ee, yine kendisi paralel, e, kanalımızın üstünde durmaya çalıştığını anlıyoruz şuradan arkadaşlar. Şu tam olarak şurada falan. Şuralarda falan. Ee, eksi açılış yapmış arkadaşlar. İlk bir yeşil, daha sonra eksi. Eksiden sonra da şu an e, orta çizginin üstünde gözüküyor arkadaşlar şu an e, Midas'ta. Ee, arkadaşlar bugünkü e, isteklerimizden biri, şöyle baktığımızda bugünkü tavan kaç arkadaşlar? Bugünün tavanı arkadaşlar bakıyoruz. Bugünün tavanı arkadaşlar kırk dört kırk seviyeleri arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da. Ee, tabii ki de hedeflerimizden biri bu arkadaşlar. Ee, ama bugün yeşille bile kapatsa kafi arkadaşlar. Gerçekten e, şunun üstünde kalmayı becerebilirse gerçekten çok güzel. E, olur da arkadaşlar bugün e, şu iki seviyenin arasında da kalması güzel olacaktır. kırk nokta altmış iki ile kırk iki nokta otuzun arasında kalması da okeydir. E, ne zaman sıkıntı olur arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi kırk nokta altmış ikinin altında bugün kapanış yaparsa arkadaşlar biraz sıkıntı. Hatta arkadaşlar şunu şöyle yaptım mı?
kırk nokta yetmiş altının altında kapanış yaparsa bugün sıkıntı arkadaşlar. Düşüş trendine doğru gidebilir. Ee, ama dediğim gibi kırk iki otuz ile kırk nokta yetmiş altının arasında kapanış yaparsa, hatta kırk iki otuzun üstünde kapanış yaparsa bugün arkadaşlar, şu an canlı olarak da e, kafasını aşağıya verdi. Demirden bir nokta otuz üç e, artış vardı. Şu an sıfır nokta altmış üç, hatta e, satışlar devam ediyor diye gözüküyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, görmüş olduğunuz gibi alım burada sabah saatlerinde fazlaymış. Daha sonra satışlar olmuş. Şu anda alımlar var diye gözüküyor. Ama anlık alım satımı göremezim, göremediğimizden bir şey diyemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten. E, şu seviyeyi geçti gibi gözüküyor ama şu an kırk bir yetmiş seviyelerinde arkadaşlar. kırk bir yetmiş seviyesi neresi arkadaşlar bunun? Şuralar falan. Bu kırk nokta yetmiş altının üstünde durursa sıkıntı yok arkadaşlar benim açımdan. E, Gıpta için söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. E, dersiniz mesela borsa kapanmadan niye böyle bir şey bir video çekiyorum falan filan diye. E, arkadaşlar canlı canlı bakalım diye. Şu an ne olur ne biter onu söylüyorum arkadaşlar. Bu kadar yani video. <laughs> Görüşmek üzere.